Selamun aleyküm arkadaşlar. Yıldızların altında olduğumuz vakit, sohbeti yıldızların altından gerçekleştirdiğimiz vakit ne anlıyoruz? O günün cuma olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet, bugün cuma yirmi üç Haziran öğleden önce e, saatlerinde yine birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi klasik e, cümlemizi tekrarlayacağız ama önce cumanızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cumanız mübarek olsun. Allah ne muradınız varsa versin değerli kardeşlerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. E, şunun şurasında da zaten e, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Tabii ki ileriki sohbetlerde elbette Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlayacağım ama şimdiden hayırlı bayramlar dileğimizi de iletelim değerli kardeşlerimiz sizlere ve sohbetimizin konusuna geçelim. İşte burası güzel arkadaşlar, bakın ee, sohbet... E, <laughs> niye gülüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu cümleyi kurmak zorundayım. Ya iyi ki Galatasaraylıyız biliyor musunuz? Bakın iyi ki bizler Galatasaraylıyız. Ya Galatasaraylı olmanın ayrıcalığını, keyfini, mutluluğunu ben şahsen içimde hep hissediyorum ve bunu doya doya yaşıyorum arkadaşlar. Ya böyle bir şey olmaz. İnanın bana olmaz. Şu son günlerde yaşananları, yaşananları örneğin Galatasaray'da yaşamış olsaydık ben o gün Galatasaray'ı bırakırdım. Bakın bırakırdım. Bir daha maçlara muşlara gitmez, sohbet muhabbet yapmazdım arkadaşlar. Veya şöyle söyleyelim. İlk olmamışız da ya Fenerli ya da Beşiktaşlı olsaydım da şu son günlerde yaşananlar, bu Kuşgiller cephesinde yaşananlar, ya o rezaletler herhalde bizim taraftar olduğumuz bir takımda yaşansaydı ben o gün o tuttuğum takımın defterini kapatırdım arkadaşlar. Ya bu ne rezalet, bu ne skandal. Ayrı ayrı bu sohbetleri yapacağım arkadaşlar. Söz verdim kendime, yapacağım. O Türkiye Futbol Federasyonu'nun genel kurulunda yaşanan, özellikle Ağlak Ahmet, filozof bilmem kimin yaptığı konuşmalar. Orada seviyesi, kalitesi düşük. Özellikle bu takım, bu takımın başkanı, yöneticileri ve e, teknik direktörünün yaptığı rezaletler. İyi ki, tekrar ediyorum, Galatasaraylıyız. Ve diğerleri. Ve diğeri diyelim. Diğerleri demeyelim, diğeri diyelim. Suyun karşı tarafındaki takım. Megafon Ali'nin takımı. Ya kardeşim, bu nasıl bir görmemişlik? Bu nasıl bir taklitçilik? Bu nasıl bir kıskançlık? Eyvah, eyvah, eyvah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama var. Var arkadaşlar, var. Ya bunlar <laughs> DZEKO diye bir oyuncu getirdiler. Aman Allah'ım. Ben dedim ki yaptıklarını gördükten sonra, o tanıtım komedisi var ya, o tanıtım komedisini gördükten sonra dedim herhalde bizim Galatasaraylı arkadaşlardan bazıları bunlarla kafa buluyor dedim.
Bakın kafa buluyor dedim. Öyle düşündüm. Abi bir tanıtım videosu çekmişler. <clears throat> Ya gülersiniz. Harbiden gülersiniz arkadaşlar. Bir kıskançlık tamamen abi, tamamen Icardi'yi taklit ediyorlar. Kıskandıkları Galatasaray'dan herhalde bir şekilde akılları sıra bak biz daha iyiyiz demeye getiriyorlar. Biz daha iyisini alırız demeye getiriyorlar. Arkadaşlar bu şeyi e, Dzeko'yu bir sunumları var. Dünyanın en büyük oyuncusunu aldık diyorlar. En büyük ünlü bilmem nesini. Ya başlıkları da göstereceğim size. Harbiden komedi ötesi ya. Gazetelere yansıyan o komedi komedi başlıklar, tanıtımlar, yapılan paylaşımlar. Bu ne ya? Ve en önemlisi de arkadaşlar, hani Icardi'nin biliyorsunuz Aşkın Olayım şarkısı <clears throat> ki bunu Icardi geldiği zaman ya da taraftarlar kendilere şey yapmadılar yani Icardi gelirken bunu kendi getirmedi. Arkadaşlar Aşkın Olayım şarkısının nasıl ne şekilde doğduğunu hepimiz biliyoruz. Icardi önce geldi, kendini kabul ettirdi, saplamalarını yaptıkça o Icardi'nin meşhur ettiği şarkı da ki beş yıldan beri var olan bir şarkı, Aşkın Olayım şarkısı, böylece dalga dalga yayıldı. Icardi sevgisi, Galatasaray sevgisi inanılmaz bir şekilde çığ gibi büyüdü arkadaşlar. Şimdi o oralara, ayrıntılara girmeye gerek yok. Sizler benden daha iyi biliyorsunuz Icardi'nin o e, statlarda, ne statlarda, statlar dışına, sahalar dışına taşan o büyük sevgisini, büyük coşkusunu, şarkının yarattığı güzelliği, sinerji, bunları sizler biliyorsunuz. Nasıl olduğunu da biliyorsunuz. Ama düşünün abi, bunlar işte o e, Dzeko'yu getiriyorlar ve ne yapmışlar? Oturmuşlar. Çok basit bir şey. Ne yapalım, ne yapalım? İşte bunlar Galatasaray e, Icardi'nin şarkısı var. E, biz de bir şarkı uyduralım. Bunu söyletelim şeye, garibim o e, Dzeko'ya. E, böyle yayılalım, bilmem ne yapalım. Böyle bir tanıtım. Abi hakikaten ya hem <laughs> güldüm, hem güldüm hem de utandım ya. Ya insan bunu yapar mı ya? Ya gerek yok. Ne gerek var? Eğer bu adam bir şarkıyla meşhur olacaksa bırak kendi şarkısını kendi bulsun, kendi yaratsın. Önce bir golle, goller atsın, sahaya çıksın, formayı giysin. Abi tam bir komedi, tam bir rezalet. Nereden tutsanız elde kalıyor. Ama bunu o yalayıcı, yıkayıcılar var ya medya içerisinde, bunların yalayıcıları, yıkayıcıları, aman Allah'ım, aman Allah'ım. İsterseniz önce yalayıcı, yıkayıcı dedik. Gelin arkadaşlar şu gazetelere yansıyan başlıklara bakalım. Şimdi benim bugün stüdyo ofisinde, şey, ofiste olmadığım için abi böyle kısa, e, klasik imkanlarımla, ilkel imkanlarımla sizlere göstereceğim. Bosna elması. Baba baba baba. Önce şunu söyleyelim. Bosna elması dedikleri arkadaş, tamam ben Yanlış anlamayın, Dzeko'yu kötülediğim falan yok. Kötü futbolcu muydu? Değildi. Bak geçmiş zaman. Kötü futbolcu muydu? Değildi. Oynadığı ligler, takımlar elbette güzeldi. Doğru. İşte bunlara bir, bir ara biliyorsunuz Van Persie de geldi. Hani büyük büyük alayla valayla getirdiler. Hatta Anelka'yı da getirdiler. Denizli'de kaybettikleri o şampiyonluk maçında Anelka kulübede oturuyordu. Bakın düşünün. Ondan sonra da Denizli'de bize şöyle yaptılar, estek ettiler, köstek ettiler, hakem makem diyorlar. Ulan Anelka dünya yıldızı dediğiniz adamı Denizli'de kulübede oturtuyordunuz. Yani geçelim şimdi bunları, ittir edin. Bunlar değil. Demek istediğim Dzeko iyi iyi kaliteli futbolcuydu, iyi golcüydü ama daha doğrusu iyi bir forvet oyuncusuydu. Birinci sınıf bir golcü değil bir defa. Burada anlaşalım. Her neyse orası da bizi ilgilendirmiyor zaten. Kaçıncı sınıf olursa olsun. Ama Dzeko dediğimiz adam arkadaşlar kırkına merdiven dayamış. Adam otuz sekizi bitiriyor. otuz dokuz kırk. iki yıl. iki yılda kırk yaşındaki adama siz on beş milyon euronun üstünde mangır sayıyorsunuz. O da bizi ilgilendirmiyor. Bana ne? Kaç para verirlerse versinler. Ama Galatasaray'ı taklit ederek, e, kıskançlıklarını ortaya koyarak yaptıkları o tanıtımlar, o şarkılı markılı tanıtımlar, işte komedi o. Filmin koptuğu yer orası ve bunu, bunu abi bu rezaleti destekleyen yalayıcı, yıkayıcı medya, medya içerisinde yorumcu, yazar geçirenler şöyle futbolcu. Ulan puçlar, siz daha düne kadar otuz yedi yaşındaki e, Gomis'e her türlü hakareti yapmadınız mı? Galatasaray'a en ağır eleştirileri yapmadınız mı? otuz beş yaşında diye Mertens'e yapmadığınız puşluk, pislik kalmadı lan. He? Şimdi otuz sekiz yaşında kırkına merdiven dayanmış adam gelince yaşı önemli değil, kariyeri. E kariyerine bakın o zaman ne? O kariyeri nasıl tekrarlayacak? Burada tekrar onları yapma şansı var mı? Bunların hepsini göreceğiz. Ben de şunu demek istiyorum. Abi Galatasaray'a gelince öyle ama kendilerine gelince böyle. Rezillik abi, rezilliğin bini bin para. Anladınız işte Bosna elması demişler. kırk yaşındaki evet Bosna elması değerli bir futbolcuydu. Dzeko, Dzeko demişler. Fener golcünün kralını aldı. Yalancının Fener golcünün kralını aldı. Arkadaşlar bakın bu adam bir Falcao değil. Bu adam inanın bana bir İCARDİ değil yani golcülük bakımından. Evet gol atıyor, iyi bir hücum oyuncusu, iyi bir forvet oyuncusuydu. Ama şu anda bu özellikleri var mı yok mu? Fenerbahçe'de bunları gösterebilecek mi? O ayrı da ama yalama yıkama, kırk yaşındaki adamı siz bu kadar yalayıp yıkıyorsanız ve otuz yedi yaşında, otuz beş yaşında Galatasaray'ın daha önce yaptığı transferlere Gomis'e, Mertens'e çamur atıyorsanız ya bunlar Torreira'yı bile otuz yaşında yaptılar ya. Öyle dangalaklar var, dalyaraklar var, yorumcu geçinen.
Torreira dedi otuz yaşında olmasa Arsenal verir miydi, gelir miydi işte bu Torreira'nın zaten ne faydası olmuş. Berkan'la Taylan bunlardan daha iyi. Oliveira'ya, Torreira'ya laf sokma adına Berkan'la Taylan'ı da kullandılar. Bunlar böyle dangalaklar. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyorlar? Fener golcünün kralını aldı. Tamam, almış. Bir şey diyecek bir şey yok. Görün gülün arkadaşlar. Şimdi tek rakibi Ronaldo'ymuş arkadaşlar. Tek rakibi diyor Ronaldo, Ronaldo diyor. Ben anlamadım nasıl, burada neymiş abi? Fenerbahçe'nin yeni golcüsü Edin Dzeko istatistiklerde Ronaldo'ya kafa tutuyormuş. Baba baba baba. Evet tutar abi, tutar tutar tutar. Eskiye böyle gerilere gittin mi? Biliyorsunuz bugün mezarlıklar Ronaldo'ya, Messi'ye kafa tutan adamlarla dolu. Diyecek bir şey yok. Helal olsun. Demek ki golcünü savaşmaya geldim diyor. Lan ne oldu? Ne, ne, ne savaşı? Ne savaşacaksın abi? Kiminle savaşacaksın? Baba savaşmaya gelmiş. Devam edelim abi abi. Devam edelim. Mucize adam resmen Fener'de. Mucize adam resmen Fener'de. Öyle dediler. Hayatı boyu sakatlık görmüyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor dediler. Yalama yıkama arkadaşlar. Yalama yıkamanın her türlüsü var. Dünya yıldızı Fener'de. Abi bakın. Bakın başlığa bakın abi. Yalayıcıların, yıkayıcıların başlığına bakın. Dünya yıldızı. Ulan dünya yıldızı, tamam abi, gerisini boş verin. Gerisini boş verin diyecek hiçbir şeyim yok. Böyle de bir tane, ha böyle bir tanıtım yaparsan hiç itiraz etmem. Tamam yapmışlar, böyle bir tanıtım yapmışlar derim, geçerim. Ama şimdi bundan sonra göstereceklerim tam bir komedi arkadaşlar. Arkadaşlar o komik görüntülere geçmeden önce bazı arkadaşlarımızın paylaşımları var tabii. Bir arkadaşımız diyor ki Ali Koç'un diyor yaptığı her şey Galatasaray taklidi. Resmi dört yıldız, e, logoya e, tasarım olarak eklenmiş beş yıldız diyor. dört yıldızlı e, ki e, bu dört yıldızı nerede rüyalarında göremezler. UEFA Kupası Fenerbahçe'nin organize ettiği <laughs> Balkan Kupası diyor. Süper Kupa, işte hani bunlar böyle bir takım şeyler yapıyorlar ya. Yani sonuçta Galatasaray'ı nasıl taklit ettiklerini burada anlatıyor. Ve arkadaşlar şimdi ben size e, <laughs> onların asıl görüntüsünü göstereceğim. Arkadaşlar bir tanıtım yapmışlar. Olabilir. Kimse bir şey diyemez. Böyle bir tanıtım izleyelim. İzleyelim. Güzel. Bosna'dan, oradan, buradan.
And he has his Premier League goal. Goes for goal and scores an absolute beauty. What a strike from Edin Dzeko.
Güzel. İstanbul'umuzun güzel görüntüleri. Türkiye'mizin güzel.
<laughs> İşte burası.
Hello Fenerbahçe family. I'm so happy to be here. I'm looking forward to see you all.
Güzel. Yalama yıkama yapıyor. Tamam, bunlar güzel. Oh, heh. Sev beni. Sev beni diyor arkadaşlar. Sev beni diyor. Şimdi seni sevecekler, seni öpecekler de bu nasıl bir şey ya? Bu nereden çıktı? Nereden geldi de bu sevme işi? Arkadaşlar bu beni sev davasını biraz daha açalım.
Beni sev,
Beni sev.
beni sev.
Tamam abi, seni seveceğiz abi. Seni öpeceğiz abi. İCARDİ sapladığı zaman göreceksin. Nasıl sevecekler seni. Orası tamam da onu görürsün günü geldiği zaman. Arkadaşlar bütün mesele nereden geldi? İşte bütün mesele buradan geliyor. Aradaki farka bakın şimdi.
Gelmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Aşkın olayım.
Arkadaşlar şimdi farkı gördünüz değil mi? Fark burada kendini tamamen gösteriyor. Şimdi aşkın olayımı İCARDİ geldi, oynadı, sapladı, sapladı, sapladı. İCARDİ sevgisi dalga dalga aldı başını gitti. Çığ gibi büyüdü. Gençler, çocuklar, okullar, sokak, kadın, erkek, yaşlı, genç. Herkes arkadaşlar. Herkes e, Icardi'nin e, arkasına takıldı. Yürüdü gitti, yürüdü gitti. E, tabii ki Aşkın Olayım şarkısı da patladı gitti arkadaşlar. Bunlar ne yapıyorlar? Daha dün transfer ettikleri bir garibi arkadaşlar. Bir garibi getiriyorlar, oraya oturtuyorlar. La söyle diyorlar. Söyle, ne söyleyecek abi? Ne söyleyecek? Abi işte adam bak bunu söyleyecek. Neydi? Ha, ha, ha burada, burada. Burada arkadaş. Söyleyin mi?
Beni sev.
Şimdi bu çocuk, bu e, DZEKO denen arkadaş, inanın böyle komik duruma düştüğünü bilseydi bunu yapmazdı. İnanın bana yapmazdı. Ya kardeşim böyle bir rezalet var mı ya? Galatasaray, İCARDİ bir mevsim, bir seneye yaptı. Bir sezon arkadaşlar, bir sezon bu patlamış gitmiş. İCARDİ sevgisi bambaşka bir noktaya gelmiş ve bunu İCARDİ yapmamış.
Çıkmış taraftar sonradan kendiliğinden oluşmuş, kendiliğinden gelmiş bu güzellik arkadaşlar. Ve Galatasaray ve Galatasaray taraftarları ve Türkiye ve İCARDİ, İCARDİ sevgisi, Aşkın Olayım şarkısı böyle çıkmış. Adam bir gün önce İstanbul'a ayak basıyor, sağlık kontrolünden geçiyor. Tanıtım için oturtuyorlar bir masanın başına. Sev beni, severim seni. Ha, la ne bu, ne ne? Bunu yapan, bunu bunu organize edenler, bunu kafalarında senaryo haline getirip de he, Icardi'nin karşısına böyle bir manzarayı dikmek hangi akla hizmet? Bunu başkanları, yöneticileri görmedi mi ya? Ya insan güler abi, güler. Der ki lan bu ne? Ağlar. Ne, güler mi ağlar mı bilmiyorum ya. Abi bunlar şunu yapmaya çalışmışlar. Akılları sıra bu Dzeko'dan bir İCARDİ çıkarmaya çalışmışlar. Bu mümkün değil. Sen şeyini de yırtsan abi, dübürünü de yırtsan, Taksim'e dübürü gidip açsan, İCARDİ, bu Dzeko'dan, bu Dzeko'dan çakma bir İCARDİ bile çıkaramazsın. Bak, çakma bir İCARDİ bile çıkaramazsın. Çünkü Icardi'nin çakması bile bunlara basar. Bu ayrı dava. Ama bu nasıl bir şey ya? Harbiden aklım almıyor. Fenerbahçe gibi büyük bir kulübün, büyük bir kulübün, tarihi bir kulübün bu kadar basit bir şekilde arkadaşlar tanıtım yapması ve de e, rezil duruma düşmesi ki e, o kişiler profesyoneller düşürüyorlar. Ve bunu düşünmüşler, taşınmışlar, ne yapalım? Sev beni. Sevdim seni, severim seni. Hadi ya. Öbür tarafta adam fırtınalar koparmış. Neler olmuş, ne güzellikler olmuş. İşte ben bütün bunları abi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ya mümkün değil abi, yani gerçekten mümkün değil ya. Yani şu güzellikle, şu güzellikle öbürünü nasıl kıyaslarsınız ya? Öbürünü nasıl kıyaslarsınız? Ve bu kendiliğinden oluşmuş bir şey. Böyle zorlamayla olmamış. Bu aşkın olayım demiş ama önce saplamış. Sahada sapladıkça saplamış, sapladıkça saplamış. Ondan sonra aşkın olayım da çığ gibi büyümüş, şampiyonluk şarkıları haline gelmiş. Ondan sonra da garibim e, Edin, e, Dzeko'yu oturtmuşlar masanın başına. Sev beni, sev beni, severim seni, sevdim seni, sen geldin ben gittim. İşte bu kadar basit. Ondan sonra da Galatasaray'ı kıskanacaklar. Galatasaray kaliteli on numara, farklı. Abi Galatasaray nasıl bir dünya markası olduğunu zaten şu tanıtımlarda, sadece şu örneğini verdiğim hadiselerde bile çok rahatlıkla kendiliğinden ortaya çıkıyor, görülüyor. Bir arkadaşımız güzel bir paylaşımda bulunmuş arkadaşlar. Ee, diyor ki yani şöyle bir şey yapmışlar. Yine başkası adına utandık demiş bir arkadaşımız.
Galatasaray dört yıldız takar. Bakın Galatasaray dört yıldız takar. Getirdiği transferlere en çok şampiyon F B dedirtir diyor. Galatasaray dört yıldızı takar ama onlar getirdikleri oyunculara en büyük, en çok neyse işte en çok şampiyon Fenerbahçe dedirtir diyor. Galatasaray taraftarı İCARDİ için aşkın olayımı söyler. Dzeko'ya veya Dzeko'ya beni sev söyletirler. Sir Alex Ferguson Ali Sami Yen cehennem der. Bunlar duvarlara hel yazdırırlar, cehennem yazdırırlar demeye getirmiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar şöyle bir paylaşım var. Ben size bunu söyleyeceğim. Daha önce, daha önce Roma takımı Inter'e, Inter'e diyor ki size e, Dzeko'yu verelim, otuz milyon euro da para verelim, bize Icardi'yi verin diye bir teklif götürmüşler. Böyle de bir e, pozisyon var. Fazla lafa gerek yok. Kim, kimin ne aldığını, ne yaptığını bizi ilgilendirmiyor ama e, söylenecek çok şey var. Fazla da uzatmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gelin şu kısım zaten önemli olan da bu kısım. Burayı bir dinleyelim. Dinledikten sonra da tanıtım yapıyorlar. Dzeko'lu tanıtım yapıyorlar. Ondan sonra işte beni sev muhabbeti yapılıyor. Beni sev mi, sev beni mi, her neyse abi. Ya komedi, harbiden komedi. Tam bu kısımlara bir şey yok. İstanbullu tanıtımlı. Ha bir de çay var. Biliyorsunuz çay çay muhabbeti de daha önce Podolski'nin de. Yani onu bile, o çayı bile oraya koymuşlar abi ya.
Hello Fenerbahçe family.
Olacak iş değil.
I'm so happy to be here.
Yani harbiden olacak iş değil. Ben bunlara çok güldüm. Bu güldüklerimi de arkadaşlar bir şekilde sizlerle paylaşma gereği duydum. Yapacak çok fazla bir şey yok. Ne demişler? Taklitler aslını yaşatır. Bunlar da taklit ediyorlar. Bir daha gelelim.
Beni sev,
Beni sev.
beni sev.
Tamam emmi, seni seveceğiz. Senin oynadığın takımı da sevecekler. Önce bir İCARDİ bir saplayacak sana, senin oynadığın takıma güzel bir saplamalar yaptıktan sonra seni çok severler. Mutlaka severler. Abi yazın bunları bir kenara ya. Bu komediyi, bu rezaleti harbiden yazın bir kenara. Diyecek çok fazla bir şey yok. Üzüldüm, <laughs> üzüldüm, üzüldüm ya. Üzüldüm, yok utandım biraz da yani. Gerçekten. Ama şunu söyleyeyim. Yani iyi ki Galatasaraylıyız. Bakın başta söylediğimi tekrar edeyim. Ya vallahi harbiden iyi ki Galatasaraylıyız. Abi düşünün ya. Düşünün ya. Galatasaraylı değil de bunlardan birini tutuyorduk. Asıl öbür öbür rezaleti de anlatacağım. Ona ayrı bir sohbet konusu yapacağım da. Ya şimdi suyun karşı tarafında Megafon Ali'nin başkan olduğu bir takımın taraftarısın abi.
Ve karşı tarafta adam fırtınalar estirmiş, şampiyonluklar almış, he, aşkın olayım Türkiye'de, bırak Türkiye'yi, yurt dışında, orada burada her söyle, her yerde söyleniyor, çığ gibi patlamış abi. Senin takımın gidiyor abi, bir tane oyuncu getiriyor ve onu taklit ediyor. Taklit ederken de komik durumlara düşüyorsun. İnsan abi bundan ya harbiden sıkılır, sıkılmayı bir yana bırak, utanır. Utanma bir yana abi. Bu ne der ya? Bu, bu, bu ne der yani? Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Abi bak bunlar var ya, arkadaşımızın biri diyor ki e, Dzeko'yu aldılar diyor. Ama İCARDİ, Gomis, Drogba, Sneijder'e kadar çamur atmadıkları oyuncumuz kalmamıştı diyor. Evet abi, herkese çamur attılar ya. Herkese. Galatasaray'ın söyledim işte, Mertens otuz beş çamur, Gomis otuz yedi. Ulan sen kırkına merdiven dayamış adamı alıyorsun. Aşkın olayıma özentilik dediler ama Hande Yener'in Beni Sevini kullandılar. Bu Hande Yener denen bir şarkıcı, neyse işte sevmem o kadını zaten. Onun bir şarkısıymış. Onu kullanmışlar. Ne diyeceksin abi? Diyecek bir şey yok. Ben diyorum ya, eğer böyle bir durumda Galatasaray bu skandal e, rezalet e, tanıtımı yapmış olsaydı ben o gün Galatasaray defterini ya olmaz abi, beni Galatasaray'ın bu duruma düşürmeye hakkı yok derdim yani. Ama Galatasaraylı arkadaşlar harbiden gurur duyuyoruz. Galatasaray'ın farkını, güzelliğini, özelliğini bir kere daha e, gördük arkadaşlar. Burada şimdi bir arkadaşımız demiş ki Dzeko e, yaşı fazla olsa bile beğenilmeyecek golcü değil. Bakın Galatasaraylıların yorumuna bakın. Ama bu ne arkadaş diyor ya. İCARDİ simge, kendiliğinden, yürekten doğdu. Dzeko, Hande ise ısmarlama, sahte. Yalan mı arkadaşlar ya? Biri nasıl doğdu, nasıl geldi, diğeri ısmarlama. Bir günde, bir günde böyle bir ısmarlama olmuş. Ve taklitler aslını yaşatır. Biz memnunuz ama biraz yaratıcı olun yahu diyor bir arkadaşımız. Şimdi e, güzel. Güzel ama onlar adına da bazen böyle lan diyorsun ki ya bu ne ya, skandal. Ve insan biraz da böyle utanıyor, buruluyor yani. Hani rakip de olsa ne de olsa o kadar güç, güç duruma düşmelerini şahsen ben istemem. Böyle rezil olmalarını ben istemem. Ama ne yapalım, kendileri seçmişler. E, ki burada, burada tabii önemli olan arkadaşlar, e, Dzeko'yu da e, yani hakikaten biraz madara etmişler, maskara durumuna düşürmüşler. Ya çocuk bunu harbiden diyorum bak, bilse böyle bir durum olduğunu, böyle bir tablo olduğunu o herhalde şeyi bilmiyordur. Bu Dzeko, Icardi'nin Aşkın Olayım şarkısıyla çok büyük flash bir çıkış yaptığını, bilmem ne yaptığını herhalde bilmiyordur. Yoksa bilse der yapmaz lan, gidin der ya, siz manyak mısınız? Ben niye yapayım bunu der. Ben önce bunu bir hak edeyim, o noktaya geleyim. Ben daha nerelerdeyim der yani, değil mi? Yok abi, yok. İşte tablo bu. Biri o, biri bu. Diyecek de hiçbir şey yok abi.
Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Aşkın olayım.
Evet arkadaşlar, aşkın olayım diyor. Öbürü de garibi resmen e, madara durumuna düşmüşler, düşürmüşler. Diyecek de çok fazla bir şey yok. Bu konuyu özellikle işleyelim dedik. Hiçbir itirazımız yok. Orada Dzeko, İnşallah bu tarafta yine Icardi'li güzel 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 maçlar olacak. Güzel günler olacak. Şampiyonluklar gelecek. Biz yirmi üçü geçtik, şimdi yirmi dört diyoruz, peşinden yirmi beşi diyeceğiz. Sonra peşinden harbiden gerçek anlamda alın teriyle alınmış beşinci yıldızı takacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Ben tahmin ediyorum ki Okan Buruk'la beraber Galatasaray otuzuncu şampiyonluk ve altıncı yıldızı mutlaka ve mutlaka bulacaktır. Hedef budur. Önümüzdeki yıllar Galatasaray'ın yıllarıdır. Ne diyelim arkadaşlar? Dzeko hadisesini sizler zaten çeşitli şekillerde yorumladınız. Ben de dilimin döndüğünce sizlere bu birkaç tane görüntüleri ilkel koşullarla da olsa izlettirme fırsatını buldum. Ve bu konuda da söylediklerimiz tamamen bizi bağlıyor. Kimin futbolcusu, onu bunu, golcüsü, molcüsü yok, dünya golcüsüydü, yok şöyleydi, böyleydi falandı, golcünün kralı, bunların hepsi hikaye. Önce çıkacaksın abi, sahaya çıkacaksın, göstereceksin, oynayacaksın, atacaksın golleri. Bak ne yaptı Icardi, geldi abi, sapladı. Orada sapladı, burada sapladı. Alayına sapladı. Saplamadığı var mı abi? Yok. Ondan sonra taraftar, sizler, herkes işte Aşkın Olayım şarkısıyla Galatasaray sevgisini, Icardi sevgisini bambaşka bir yere taşıdılar. Bambaşka bir güzelliği bizlere yaşattılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sizler de arkadaşlar Galatasaraylı olmanın mutluluğunu, keyfini, ayrıcalığını lütfen yaşamaya devam edin. Ha, bugünlerde biraz da gülmeye ihtiyacımız vardı. Hani biraz içimiz burkularak da olsa rakibin böyle komik durumlara düşmüş olmasını burkularak da izlesek, üzüntüyle karışık da izlesek, e, yine de başka bir güzellik yapsalardı, başka bir şekilde Icardi'nin karşısına e, ki DZEKO e, evet bir zamanlar iyi futbolcuydu, unutmayın DZEKO otuz sekiz yaşında, İCARDİ daha otuz yaşında arkadaşlar. Ama şunu söyleyelim, bu Dzeko'dan bir çakma İCARDİ, çeyrek çakma İCARDİ bile çıkaramazsınız. Hele bu kafalarla, hele bu anlayışla, hele bu kıskançlıkla hiçbir şey yapamazsınız. Allah sonunuzu hayırlı etsin dedikten sonra hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, yıldızların altından selamlar, sevgiler. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Hoşça kalınız. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bakın artık ya şu abone, geçen gün bir arkadaşımı gördüm. Abi dedi söyle ya dedi, bu abone olmak parayla değil, işte bedavadır, bir tuşa basıyorlar. Olsunlar kardeşlerimiz, bak bu kadar güzel, onları mutlu edecek, memnun edecek sohbetler yapıyorsun dediler. Bir de başta söyle bu abone işine önem ver dediler. Ben dedim ki benim kardeşlerim eğer abone olmak istiyorlarsa olurlar. Hani bir otuz bini bulalım ya, otuz bini bulalım artık yani. Dayandık, o sınıra geldik. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah sağlık, sıhhat, mutluluk versin. Cumanız tekrardan hayırlara vesile olsun, mübarek olsun. İnşallah yeni sohbetlerde beraber olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.